Evet arkadaşlar merhaba. üç Eylül iki bin yirmi iki Cumartesi sabahı e, Singapur'da Kranji'deyiz. E, Kranji'de bugün yedi koşulu bir program var. Son oradaki yedi koşuyu aldı, alıyor T J K. Tabii saat varimi yüzünden beş altı saat ileride Kranji Singapur bizden. Evet, değerlendirmelerimize geçelim. Tüm koşular sentetikte. Birinci koşu sabah dokuzda başlıyor. Ee, evet, şartlı üç yukarı İngilizler bin yüz metre sentetiğe çıkacaklar. Burada beş numaralı Dream Alliance Mark Lerner'le arkadaşlar, yani dileyenler bunu, bu maiden bir safkan görüntüsü var bunda. Ee, bu son iki koşusu ikincilik yapmış. dokuz numaralı Ejaz İbrahim'le ve bir numaralı Fada Boy Vlad Duruş arkadaşlar. Yani burası baktığımız zaman beş, dokuz ve bir diyoruz buraya. Bu üç at yeter arkadaşlar buraya. Görüntü itibariyle üç atın dışına kolay kolay çıkacak gibi durmuyor. Evet, şimdi altılı ganyan başlıyor. İkinci koşuyla beraber sabah dokuz buçukta. Handikap puanı bir ila kırk sekiz e, puan olan, e, maksimum kırk sekiz puan olan safkanlar. Şimdi burada tabii e, işin kötü tarafı böyle düşük handikap puanı olan safkanlar aslında e, bazıları bu düşük handikap puanının ötesine geçmeye hazır. Her an zıplama yapmak üzere e, bekliyor. E, kalite düzeyleri de gördünüz ve yaş düzeyleri de çok ilginç. dört yaş at yok burada. dört yaşı olan bir at yok. E, enteresan bir koşu. Yani e, ben size şöyle söyleyebilirim. Burada e, biz dört numarayı Gamely tek atıyoruz. Aksi takdirde hepsini yazacağız. Ama dört numaralı burada Gamely e, bize göre bu kok e, getiriyor bazen. Aksi takdirde dediğim gibi burayı arkadaşlar tamamını yazmak zorunda kalacağız ki biraz hoş olmaz. Gerçi var bankolarımız ama siz bilirsiniz. Yani burada biz dört numarayı tek atıyoruz. Ama e, aksi takdirde burada hepsinin geliri var bu ayakta. Üçüncü koşu handikap kırk dörde altmış yedi. Burada biraz daha böyle e, kalite düzeyi yüksek olan safkanlar var burada. Handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre. Sentetiğe çıkacaklar. Başlığımız bu şekilde. Burada da beş numaralı Lims Pan, e, Pancake Pancak Pancake <laughs> Jaya. Evet, bunlar bu e, Endonezya Asya e, isimlerini alıyorlar tabi. Lims Stable. Bu Lims Pancake Jaya arkadaşlar bizim bankomuz. İkinci banko bu. Buraya atmazsanız üç tane bunun ciddi rakibi var. altı numaralı Ace Sovereign, C C Wong, bir numaralı Fighter, Vlad Duruş ve iki numaralı B U, Matthew Keller ile. Yani burada eğer beş atmazsanız banko, daha çünkü bir alternatif bankomuz ve bir tane daha bankomuz var. altı, bir ve iki diyoruz rakiplere. Ama beş biz sürdürerek banko vereceğiz. Artık tutar tutmaz. Mümkün mertebe küçük yapmak lazım. Zaten en maksimum otuz kırk bin lira E, tevzi çıkıyor. Bazen daha biraz. Evet, on buçukta e, dördüncü koşudayız. Üçüncü ayak handikap. Üç yukarı İngilizler bin yüz metre e, sentetik. Başlık bu şekilde. Burada arkadaşlar bol bol at yazmamız gerekiyor. E, gördüğünüz gibi yine safkanların kaliteleri düşük. Burada e, yaşları da maşallah yani. Burada da beş yaş yok. Bırakın ha, dört yaş var pardon. Bir tane <laughs> dört yaş var. Evet, beş numaralı e, Lone Row Gold Pinheiro ile Pinheiro. İlk atımız dört numaralı Happy Friday Vlad Duric. üç numaralı Intrepid Ko. on numaralı Cash Out Kok. Sürprize tabii. altı numaralı Healthy Star Krishna. Bana göre bu biraz daha şansa sahip gibi duruyor. American Origin Perin Santo'dan geliyor. Evet. Diğer de genelde Avustralya. Zaten Avustralya'ya yakın olduğu için Singapur. Genelde uçaklar Singapur'da böyle bazen mola veriyor biliyorsunuz. Avustralya'ya gidenler, ben gitmedim ama çok giden arkadaşımız oldu. Onlar dediği Singapur'da mola veriyor falan. Ee, Trabzon'dan çıktık yola, Singapur'da verdik mola. beş, dört, üç, on, altı arkadaşlar. Burası beş tane safkan var. Beşinci koşu handikap kırk dörde altmış yedi safkanlar burada. Böyle kaliteleri artık tavan yapmış diyeceğim ama bence değil. Ee, üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı Big Tiger C C Wong'la Alternatif Banko. Ee, burada e, tabii ki bunun rakipleri iki numaralı Pattaya Vlad Duric, altı numaralı Den of Thieves, burada Kasıma Şuşari, yedi numaralı Per In Crown Ko ve sekiz numaralı Salamence Tony Krishna. Evet, yedi numara. Bu atlar inşallah e, ölmez gitmezler yarış esnasında. Bu yaşlı atlar hepsi. Evet, e, bir alternatif banko iki, altı, yedi, sekiz diyoruz buraya. Altıncı koşu tabelaya Kranji'de elli yedi yetmiş dokuz puan safkalar kalite düzeyleri biraz daha güzel. Burada gördüğünüz gibi. E, handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada da bol bol at yazacağımız bir yer yine altı numaralı Song Gong Hera e, Kok'la, on iki numaralı Lims Passion Danny Beasley ile, bir numaralı Now You See Mark Lerner, iki numaralı Paletas Koch, sekiz numaralı Consperanza Pinheiro.
Ve e, dört numaralı Illustrious. İllüstriyoruz. Evet. İliştiriyoruz. Bu Türkçesi iliş, iliştiriyoruz herhalde. E, Vlad Duric'le arkadaşlar. Bana göre bu iliştiriyoruz. E, iliştirebilir yani. beş yaşında safkan. Böyle genç kalmış zaten bunların arasında. En genç safkan bu. Bir de bu Consperanza. Bu iki tane safkan bence biri kazanacak arkadaşlar. sekiz ve e, iliştiriyoruz. Consperanza ve e, iliştiriyoruz arkadaşlar. dört numara. Bu e, iki tane safkandan biri sekiz ve dört. Son söylediğimiz sekiz ve dört. altı, on iki, bir, iki, sekiz, dört diyoruz. Son koşudayız. yedinci koşu handikap kırk dörtte altmış yedi puanlı safkanlar. üç yukarı açtı İngilizler. bin yüz metreye çıkacaklar. Sentetik. Evet, e, burada e, bu dokuz tane safkan içerisinde bir numaralı Teardrops Banko. Arkadaşlar çok net bir banko. Yalnız burada tek bir problem var. E, bu üç yüz altmış dört gün, yani tam bir yıl böyle. Artık üç yüz, bir gün daha olsa üç yüz altmış beş gün tam bir yıl olacakmış. E, burada Teardrops Vlad Duric ile arkadaşlar e, banko. Evet, yedi numaralı buradaki rakipleri kim derseniz eğer yedi numaralı Fireworks Kohla ve altı numaralı altı mı sekiz pardon sekiz numaralı Magnifique Tony Krishna ile. Evet, burası bir banko arkadaşlar. Biz banko açacağız bunu. Yani onu söyleyeyim. Bura, böylece ikinci koşu dört numara banko, üçüncü koşu beş numara banko ve yedinci koşu bir numara, üç tane banko ile giriyoruz devreye bugün. Evet. Kranji ile ilgili görüşlerimizin videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar yabancı yarışlarda bizden ayrılmayın. Haydock Park'la ilgili e, müthiş bir e, videomuz var. E, onu izleyin. Saratoga ile ilgili de e, üç tane bankomuz, iki tane alternatif bankomuz var. Altını çizeceğimiz atlar var. Grup koşuları var. Premium üye olursanız bunlara ulaşıyorsunuz bu Saratoga'ya. Evet, güzel bir pazar, e, özür dilerim, güzel bir cumartesi sabahı geçirmenizi diliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.